Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Evet. Güzel Tokat'ımızın şirin ilçesi Zile'mizin o çok güzel köyündeyiz. Uzunöz köyümüzdeyiz. Köyümüzün sakinlerinden Mustafa ile Zöhre Beyaz çiftinin hanesinden sizlere bağlanıyoruz. Çok kıymetli takipçilerimiz. Evet Mustafa amca ve Zöhre teyze, hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
İyi.
Ne var ne çok, haliniz, keyfiniz iyi mi?
İyi, torunumuzu gördük daha iyi olduk.
İyi.
Kurban olayım hocam.
Evet. Mustafa amca sen bahset biraz. Kaç doğumlusun? Askerliğini nerede yaptın? Uzunöz köyüne efendim burada mı doğdun? Böyle biraz bahsedebilir misin bize hayat hikayenden?
Köyde doğduk, büyüdük. Kütahya'ya gittim. Kütahya'dan askerliği, Acemi Birliği'ni yaptım. Jandarmaydım. Konya'nın Sedişehir'ine düştüm. Köylerde görev yaptım. Askerliği bitirdik, geldik işte. 1942 doğumluyum.
Evet. Bu köyde doğdunuz yani.
Bu köyde doğduk.
Ne iş ile meşgul oldunuz?
Valla çiftçiliğine uğraştık. Biraz avcılığına uğraştık. İşte öyle av yapıyorduk işte.
Av yapıyorsunuz yani.
Geziyorduk. Keklik, tavşan derken dolaşıp duruyorduk.
Evet. Şu an kaç yaşındasınız?
Şimdi 77, 76.
76 yaşındasınız.
76.
Peki. Evet Zöhre Beyaz teyzemiz, Zöhre Hanım, sizler neler söyleyeceksiniz? Kaç doğumlusunuz?
Ana kurbu.
Anlatın biraz.
Ben anlatırım, çok anlatırım da.
1942, 46 değil.
Ben gelin oldum, bu kapıya geldim, çok yokluk gördüm, çok çektim. 7 sene çocuğum, çoluğum çocuğum olmadı. 7 sene de sonra Allah yüzlerime baktı. Herkesi büyüdü, ev sahibi oldu, çocuk sahibi. Şimdi torunlarım oldu, torunum birisi de hoca oldu. Hoca şimdi beni konuşturuyor. Kurban olayım o günlere.
Evet.
Ben kurban.
Elhamdülillah. Peki aslen buralı mısın? Bu köylü müsün?
Bu köylüyüm ana kurban.
Kaç kardeşsiniz?
Biz 8 kardeşiz.
Hepsi burada mı?
4 ay öldü.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Her kurban.
Peki kaç yılında evlendiniz hatırlıyor musun?
50 senede geçiyor neredeyse.
42.
42, 62 yılında evlendiniz.
Yok 62, 60. Yani 62 yılında evlendim, askere gittim.
Maşallah. Evlendin, askere gittin. Peki hanımı bıraktın köyde.
Tabii.
Köyde bıraktım, babamı anamın yanına bıraktım.
Evet. Nasıl geçti, iyi mi? Kolay mı? Zor mu?
Zor böyle yavrum. Aç kaldım, susuz kaldım, cılba kaldım. Ben beyimi sevdim, başını bekledim, kuru çölde yattım, yağını yedim, bekledim yavrum.
Evet. Nasıl geçti hayatınız? Evliliğiniz güzel mi? Birbirinize memnun kaldınız mı?
İyiydi, zarar yoktu. Benim beyim biraz Yani göz açık değildi.
Ama çok çalıştırıyormuşsun diyorlar.
Çok çalıştı canım, çoluğuna çocuğuna çok baktı. Haram yemiyordu, namaz bırakmıyordu, namaz kılıyordu, haram yemiyordu. Elin semtine, namusuna kesiyorsa yiyordu. Çok yani efendi adamıydı.
Evet. Peki sen ne diyorsun Mustafa amca, Zöhre teyzemizle alakalı? Memnun musun? Sana güzel eşlik yaptı mı?
İyi, memnunum. Yaptı, Allah razı olsun. Her bir şeyi de yapıyor. Ondan sonra yemem. Bana fırsat vermez. Çoluğa çocuğa iyi baktı. Mal vardı, mala bakıyordu. Tarlaya gidiyordu. İşte öyle çalışıp gittik.
Evet. Tarla bahçeniz de vardı yani.
Var, var.
Peki bu şu an içinde bulunduğumuz ev de size ait tabii, kendinizin değil mi?
Bize ait.
Yine de çalışıyor.
Ya çalışmaya devam ediyorsunuz.
Devam ediyor ben oturmam.
Emeklisiniz değil mi?
Emekliyim.
Çok güzel. Allah inşallah mutluluğunuzu daim eylesin. Peki kaç evladınız var? Şu anda sizi izleyen, bu videoyu izleyecek olan Uzunözlülere, hemşerilerimize neler söylüyorsunuz?
6 tane.
Yani şöyle hayatla ilgili, hayatın nasıl geçtiğiyle ilgili, nasıl davransınlar birbirlerine gençler? Hayatı nasıl değerlendirsinler?
Valla gençler kıymetini bilsin birbirine.
Tavsiyeleriniz nelerdir?
Ondan sonra kötülüğe gitmesinler. Birisi kötülük yaparsa sen iyilik yapacaksın. Geçineceğin öyle gider bu işler, böyle biter. Komşuluk hakkı olur, insan hakkı olur, <clears throat> insanın kusuru olur, yüzüne vurmayacaksın. Böyle geçinip gideceksin.
Evet, sen neler söyleyeceksin Zöhre teyze? Hayatla ilgili tavsiyelerin neler gençlere, izleyenlere?
Allah kurban şimdiye kadar gençlik vardı, yaşadık, çalışıyorduk, yaşadık. Bundan sonra sonumuzu düşünüyor. Allah kurban oldum Allah. İkimiz diyorum ki el ayağa düşmüyor. Kızlarımız yardım ediyor, torunlarımız geliyor yardım ediyor. Allah bu günler bana gösterdi.
Evet.
Yani daima bu günlerini istiyorum ben.
Evet.
Çok şükür bugünkü güne yavrum.
Peki, peki o zaman şöyle bir el sallayın. El sallayın, şöyle bir hatıra olsun.
Ha, kurban ana yolun açık olsun. Melekler sana yardım etsin. Meleklerin ortasına git yavrum. Omuzuna git yavrum. Hadi güle güle ana kurban.
Harcanıp gidiyor ömür dedi.